Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videoda zombi tsunami oynayacağız. Ee, at kafasını aldım ve yeni video ve üç dört aydır video gelmiyordu. Yani sebeplerini biliyorsunuzdur. Ve seksen dört abone olduk. Yani bayağı iyi. Neyse hadi başlayalım. Yani bayağı iyi ilerliyoruz ve kanalın görüntülemesi yirmi bine yaklaştı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın yirmi bin olacak ve abonemiz seksen dört ve yani çok teşekkür ederim. Bunu bence biraz daha artırabilirsiniz. yüz olabiliriz bence. Bence oluruz abi. Bence oluruz. Hadi bakalım. Ee, at kafasını almak zor oldu. Tabii para biriktirmedim. Yarısını elmasla karşıladım. Çünkü yüz bin çok zor bir para birimi. Yani güzel at kafası bence. Gayet iyi. Ha bu arada devamını çekerim isterseniz yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar cidden yani yoruma da yazabilirsiniz. Yani yazın. Yazmak isterseniz. Size kalmış. Neyse hadi. Ee, bonus geldi. Dragon. Oyun eskilerden. Yani eski işte. Bayağı bir geliştim ben. Seviye falan atladım. Bayağı bir zombi kuş var. Onları da göstereceğim. Abi bomba. Resmen kuyuya atladım yani. Yere atladım. Ee, üç tane zombi çıkarttı. Güzel. Abi bir dakika. Ha tamam. Korktum bir zombi. Tamam. Yani çok iyi oynayamıyorum. Ama dikkatimi çok iyi verince yetmiş altmış beyne geliyorum yani. Abi sanırım yanacağız birazdan. Abi zombi çıkmıyor ama ha güzel bonus çıktı, U F O. U F O'yu hiç sevmiyorum ya. Yarım saatte bir zombi bırakıyor.
Bak bazenlerde arkadaşlar böyle bug oluyor. Böyle çıkartırken direkt mesela şu ünlem işaretindeki araba geliyor, ona çarpıyor. Ondan sonracımına şey oluyor, ne denir? Aha bomba bomba bombaya çıkartıyor, bomba da patlıyor. Ee, biraz yani konuşamıyorum. Evet biliyorum. Bu arada video atı atabilirim yani. Sık video gelebilir, gelmeyebilir. Allah bilir. Bilir de bilir. A kırk iki. Lan o insan niye gitti? Sanırım o zombi yedi. Ondan düştü. Abi, ah güzel bonus geldi. Aa güzel, bak bunu seviyorum. Fena değil. Yine tek zombi kaldık be. Tamam güzel. iki para çıktı ondan da. Evet, bombalar patlıyordu. Bak <laughs> yanlış yaptım orada.
Ne yazıyor orada?
Ben Keş.
Daha yeni bir reklam girdi arkadaşlar. Kesmek zorunda kaldım. Evet, gayet güzel abi. Hemen zombi kuşlarımı da göstereyim. Hepsi max. Sadece şu füzyonları tamamlıyorum. Değil mi? Hepsi max. Aynen. Ee, başka bunlar da max'a doğru gidiyor. Bir de şöyle koca zombi kuş diye var. Evet, devam ediyoruz abi. Hemen burada da diğer saçlar falan var ve kraliyet tacını da aldım. Hemen onu da takalım. Hatta hepsini takalım direkt abi. Ya da kraliyet tacını da göstereyim. Böyle sonra hepsini takalım. Bir dakika. Evet abi. Nerede? Heh, burada, tamam. E, videoyu keseyim. Hepsini takınca başlatırım. Evet, yine devam ediyoruz ve etkinlik gelecekmiş. Bakalım şöyle bir.
Şu etkinliği biraz merak ediyorum açıkçası. Şapka falan veriyor ha, güzelmiş. Hemen başlayalım. Zombi kuşu da değiştirseydim iyi, neyse. Şöyle atladım. Şöyle. Şu. Çok iyi. Aa, at kafası geldi. At kafası. yirmi bir altın, sekiz, dokuz zombi, on zombi. Bu arabayı da yok ettik mi? Tamam. Bak yine insan gitti. Ana şey. Neydi la buranın adı? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Şimdi yanlış bilgi <laughs> vermeyeyim. Hayır. Paskalya adası mıydı ya? Ninja. Ninja da güzel ya. Yani çifte zıplaması falan bayağı havalı. Fırlat yıldızları koçum. Üçüncü tünel sanırım. on iki zombi abi. on bir. Hadi. Hadi. Bu arada No Guns videosu atabilirim. Yani bilmiyorum ne atacağımı, cidden hiç bilmiyorum. Dediğim gibi yoruma yazın ya da yazmayın. Yazın ama. Size kalmış ya. Adamlar resmen bizi mızlık, mızraklayacak arka planda. U F O. U F O'dan da zombi çıktığını ilk defa gördüm. Ama sıra geldik. Bu arada biraz sessizlik oldu. Ne diyeceğimi bulamadım. Bu ne ağacıydı ya? Bir ağaçtı bu. Ama güzel ağaç. Adalara çok yakışıyor ağaç. Aa, beşinci tünel.
Hayda, buraları hiç sevmiyorum. Abi altı oldu, dur. Bonus. Tamam. Giant güzel. Lan. Abi. Çıkart çıkart. Biraz erken atladım. Abi. Ama zıplamıyor ki. Benim suçum yok abi. doksan üç seviyeyim. Evet. Böyle. Geliştirmelerim de bunlar. Sürücü zombi iyiye benziyor ya. Aslında ben bu oyunu önceden oynuyordum. Hatta sürücü zombiyi mi aşmıştım. Ama pek hatırlayamıyorum. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim artık. Ee, ne ısı yani. Neyse hadi bay bay, görüşürüz. Ee, yorum atın yani devamı gelsin mi ya da başka bir oyun mu? Yani seriye başlayalım mı? Mesela Shadow Fight giden mi falan, onlara geri başlayalım mı? Yani düşüncelerinizi, istediklerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Utanmayın, çekinmeyin. Neyse hadi bay bay, kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.